Yeni oluşum yani. İlk şey şöyleydi. Çarşıda gidiyorduk. Sıcaktı.
Malatya'da.
Malatya'da e, bir arkadaş dedik. O bana şöyle geliyordu. İkide bir camiye giriyor. Ben de dedim yıkayayım, otur. Ben de yıkanayım diye oturdum. Ya oturmuşken de abdest alayım.
Hı.
Nasıl alayım? Öyle geçtim yani. Ondan sonra kelime-i şehadet getirdim. Camiye giriyor diyor, ne yapıyorsun diyorum, abdest alıyorum diyor, ibadet ediyorum. Mesela öyle dedi. Bir iki, iki gün sonra ben de sıcaktan bunaldık. Ben de yanına oturdum, dedim ki ben de abdest alayım. Ya yıkanayım dedim aslında da o dedi o zaman yıkanacaksın dedi, abdest al. Nasıl olur dedim, gösterdi bana. Böyle böyle yapacaksın. Üç defa ağzına su alacaksın, üç defa burnuna su alacaksın. Başını meshedeceksin, işte dirseklere kadar yıkayacaksın, ayağını da topuklara kadar yıkayacaksın dedi. Ben de aynısını yaptım. İki dakika geçmedi, deşarj oldum yani. Müthiş bir şey bu mesela e, deşarj olmak için e, saatlerce meditasyon yapmanın yerine iki dakikada deşarj oluyorsun. Ya dedim çok güzelmiş dedim, bunun faydasını biliyor musun? Yok dedi, faydası. <laughs> Bu ne yapıyorsun dedim, Allah'ın emri diyor. Ben de dedim ki Allah'ın emrisi güzel emretmiş, ben de her gün yapayım. Abdest alayım dedim. Öyle abdest almaya başladım.
Erkan abi çağırıyorum.